Günaydın.
Günaydın.
Akşam Leyla'ya ayıp olmadı değil mi?
Neden?
Gelin diye aradı ya.
Hı.
Ya çok yorgundum, yoksa geri çevirmezdim davetini. Ama çağırması çok hoşuma gitti. Ceyda'ya da söyledim. Ne cici kız şu Leyla dedim. Çok iyi bir seçim yaptın Oğuz. Bu kız senin hayatını düzene sokacak. Yakında çoluk çocuğa da karışırsınız. Şevket'le de arayı ısıtırız, güzel olur. Ha İsmail. Ben de birazdan seni arayacaktım. Ne diyorlar? Sonra konuşuruz. O fiyata razı olacaklar mı? İyi. Anladım. Hı hı.
Alo canım, günaydın.
Günaydın. Müsait misin?
Evet, ne oldu?
Bu bizim Leyla işleri karıştıracağı benziyor. Dikkatli ol diye aradım.
Biliyorum. Yaman arayıp şirinlik yapmıştın.
Bak eski Leyla değil. Başımıza iş açabilir.
Korkutmuş seni. Oğuz, her şeyi berbat etmesine izin veremeyiz. Sustur onu.
Biraz gönlünü almam lazım. Yoksa daha çok hırçınlaşacak.
Ne yaparsan yap. Bizimle uğraşmasın yeter.
Merak etme. Sıktınız. Selam.
Niye geldin?
Seni yemeğe götürmek için.
Git yemeğini Ceyda ile ye.
Leyla yapma. Hadi bin. Olmuyor böyle. Konuşmamız lazım.
İsimler güzel yazılmış. Ellerinize sağlık. Hı hı. Takın Nehir Hanım.
Gözlüğümü unutmuşum, göremem ki.
Taksanıza.
O narin elinize pek yakıştı.
Teşekkür ederim.
Oğlum bir tane burma bilezik tart. Bakalım ne gelecek.
Derhal.
Ne bileziği İhsan Bey, istemem lütfen.
Nişan hediyesi almadan olur mu efendim?
Hay Allah, olur mu şimdi?
Olur efendim olur.
Tüh tüh. Masrafa girmeseydiniz efendim. Hiç gerek yok.
İtiraz yok, alacağım. Kızdan gizli kefen parası biriktirmiştim. Ne saadet ki bu işe kısmet oldu.
Bu 12 gram. 350 YTL.
Bir bakın, olmazsa büyüğünü alırız.
İyi bu.
Yüzüklere de kurdele takıp şık bir kutu yapalım.
Lüzum yok, parmağımda kalsın.
Aa, nişan töreninden önce olur mu?
Aman bırakın töreni möreni İhsan Bey. Siz de takın gitsin.
Benim canıma minnet Nehir Hanım. Ama durun, çıkarın siz de. Birbirimizin parmaklarına takalım.
Ah İhsan Bey.
Hadi lütfen.
Tebrikler, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dün gece için özür dilerim. Yorgundum. Sen de üstüme gelince öyle kendime hakim olamadım. Aslında seni kırmak istemedim.
Ne oldu? Kafana saksı falan mı düştü? Niye değiştin böyle birdenbire?
Geceden beri çok düşündüm. Sana haksızlık ettiğimi anladım Leyla. Ama sen de beni anla. Bambaşka planlarım vardı benim. Evlilik duvar gibi dikildi önüme. Hayatım değişti. Kolay değil. Hırçınlaştım haliyle. Acısını da senden çıkartmaya kalktım.
Benim de ne hayallerim vardı. Hepsi suya düştü senin yüzünden.
İkimiz de hatalıyız. Evet, bedelini böyle ödüyoruz. Bak, madem bu evliliğe mahkum edildik, bunu ceza olarak algılamayalım. Bir fırsat deyip değerlendirelim. Birbirimizi hırpalamayalım. Alışalım bu duruma. Ha? Zamanla her şey yoluna girecek. İnanıyorum ben. Sen de inan. Ne olur.
İyi. Tamam.
Aferin benim tatlı karıma. Senin pasaportun yok değil mi?
Yok, neden?
Şöyle birkaç günlüğüne yurt dışına çıkalım diyorum. Kısa bir balayı yaparız. Aşk tazeleriz. Havamız değişir.
İyi de kurs ne olacak?
Hafta sonuyla birleştiririz. Çok ders kaçırmazsın. Hemen yarın işlemlere başla. Bir günde alırsın zaten. Birkaç günde vize işlemleri. Sonra ver elini Paris.
Paris'e mi gideceğiz?
Ya da başka bir yer. Sen seç.
Yo, Paris olur. Zaten hep merak ederdim orayı.
Ferhunde abla arıyor. Alo?
Nihayet açtın şu telefonu. Sabahtan beri belki 100 kere aradım.
Dersteyken kapatıyorum.
Biliyorum. Hayır, teneffüs zamanı açarsın diye düşündüm. Hadi anlat, ne oldu akşam?
İyiyim iyiyim. Her şey yolunda.
Düzeldiniz mi?
Ferhunde abla, balayına gidiyoruz biz. Paris'e.
Paris'e mi? Harika.